Merhaba ve bugünkü sohbetimize hoş geldin. Elimizde çok ilginç bir malzeme var. KOFIA, Müzikle Gelen Devrim diye bir belgeselden notlar ve alıntılar.
Bugün bir şarkının nasıl bir marşa dönüştüğünü, bir müzik grubunun bir halkın direniş sembolü haline nasıl geldiğini konuşacağız. Yani bu müziğin sınırları aşıp Filistin davasının sesini hiç duyulmadığı bir yere 1970'lerin İsveç'ine taşımasının hikayesi.
Evet, misyonumuz da şu, GeorgeTori diye birinin, Nasıralı bir adamın kişisel öfkesiyle başlayan bu yolculuk nasıl oldu da yarım asır sonra bile hala sokaklarda yankılanan bir mirasa dönüştü? Hadi gel bu konunun katmanlarına biraz aralayalım. Tabii ama başlamadan önce o dönemin havasını bir solumak lazım bence. 1960'lar 70'ler.
Evet, çok hareketli zamanlar.
Kesinlikle. Vietnam Savaşı karşıtı protestolar, Şili'de Allende'ye destek, Güney Afrika'da apartheid'e karşı boykotlar. Yani dünya çapında müthiş bir politik aktivizm ve dayanışma ruhu var. KOFIA işte tam olarak böyle bir dünyanın içine doğdu.
Anladım.
Bu yüzden bu sadece bir müzik grubunun hikayesi değil aslında. Aynı zamanda bir dönemin ve küresel bir mücadelenin de portresi.
Her şeyin merkezinde de George Totari'nin kişisel hikayesi var, değil mi? Belgesel bizi onun Nasıra'daki çocukluğuna götürüyor. Anlatılanlara göre burası askeri bir bölge.
Evet.
Yani bir yerden bir yere gitmek için bile askeri izin alması gerekiyor. Düşünsene, sürekli bir kontrol altında olma, bir özgürlüksüzlük hali. Bu nasıl bir histir kim bilir?
Kesinlikle ve bunun getirdiği psikolojik bir yük var. Kendisi şey diyor, İsrail'de bir Arap olarak her zaman yanlış konumda olduklarını hissettiklerinden bahsediyor.
Evet.
İşte müziğinin çıkış noktası da tam olarak bu kişisel baskı hissi. Kendi ifadesiyle halkımın ve kendimin üzerindeki baskıyı insanlara anlatma isteği onu harekete geçiren temel dürtü olmuş.
Yani müzik onun için bir seçenek değil, bir zorunluluk gibi.
Aynen öyle. Bir hobi falan değil, adeta bir zorunluluk. O baskı altında nefes alabilmenin, hani biz de varız demenin tek yolu halk şarkıları oluyor onun için.
Ve sonra 1967 yılı geliyor. Hayatında aynı anda iki büyük deprem. Bir yanda aşık oluyor, sevdiği kadının peşinden 15 Haziran'da İsveç'e taşınma kararı alıyor.
İnanılmaz bir zamanlama.
Değil mi? Diğer yandaysa tam o sırada 6 Gün Savaşı patlak veriyor. İsrail, Batı Şeria'yı, Gazze'yi ve diğer bölgeleri işgal ediyor. Tam vatanından ayrılırken vatanının kaderi tamamen değişiyor.
Neredeyse hiçbir şey bilmediği bir ülkede yapayalnız.
İşte bu şok herhalde misyonunu ateşleyen şey oluyor. Tam olarak bu. Yeni bir ülkede ama aklı, kalbi, ruhu geride bıraktığı topraklarda resmi kanallara bakıyor, Arap büyükelçiliklerine hiçbir ses yok. O da bildiği en iyi yaptığı şeye sarılıyor, müziğe ve KOFIA grubunu kuruyor.
Kofia kuruluyor ama grubun yapısı çok ilginç. Yani bu sadece Filistinlilerden oluşan bir grup değil.
Değil, evet.
Aksine Filistinli ve İsveçli müzisyenlerden oluşan karma bir yapı. Bu beni gerçekten şaşırttı. Bu bilinçli bir strateji miydi? Yani mesajımızı yerel halktan birileriyle daha iyi iletiriz gibi bir düşünce mi vardı? Yoksa o dönemin politik ortamında doğal olarak mı gelişti?
Bence ikincisi, bu o dönemin ruhuyla çok alakalı. 70'lerde özellikle sol çevrelerde güçlü bir kendin yap, yani DIY kültürü var.
Do it yourself.
Evet, herkes çalmalı, tüketici olma, üretici ol gibi sloganlara hakim. Kofia bu alternatif politik müzik sahnesine mükemmel bir şekilde oturuyor. Yani bu bir pazarlama stratejisi değil, o dönemin dayanışma ruhunun çok doğal bir sonucu. İnsanlar aktif olmak istiyor ve müzik bunun için en güçlü araçlardan biri.
Anladım.
Zaten Kofia'nın müziği de en başından beri tavizsiz bir şekilde politik. Mesela Güney Afrika'daki apartheid rejimiyle Filistin'deki durum arasında doğrudan paralellikler kuruyorlar şarkılarında.
Tavizsiz dedin, hatta belgeselde müziklerinin agresif ve sert olarak tanımlandığı belirtiliyor. Sözleri de hiç çekingen değilmiş, bir şarkıda doğrudan Siyonizme, Arap gericiliğine ve emperyalizme karşı ateş gibi ifadeler kullanmışlar.
Evet.
Bir saniye durup düşünüyorum da, o dönem İsveç'te yaşayan ortalama bir dinleyici için bunu duymak, bu gerçekten insanları davaya kazandırır mıydı yoksa tam tersi bir etkiyle onları korkutur muydu?
Çok yerinde bir soru. Muhtemelen ikisini de yapıyordu. Ama Kofia'nın amacı herkesi memnun etmek değildi zaten.
Anladım.
Belgeselde bir grup üyesi çok önemli bir şey söylüyor. O dönem kurulan birçok politik grubun kısa sürede dağıldığını ama Kofia'nın 10 yıl boyunca ayakta kaldığını anlatıyor.
Neymiş sebebi?
Sebebini de George'un çok güçlü bir dürtüye sahip olmasına ve gruptaki herkesin gerçekten samimiyetle politik müzik yapmak istemesine bağlıyor. Yani onların derdi popüler olmak değildi. Bir mesajı en saf, en güçlü haliyle iletmekti. Net bir amaçları vardı ve bu onları bir arada tuttu.
Bunu müzikal olarak nasıl bir paketle sunuyorlardı? Yani bu şarkılar kulağa nasıl geliyordu? Sadece slogan mı atıyorlardı yoksa gerçekten dinlenebilir, insanı yakalayan bir müzik miydi?
İşte Kofia'yı özel kılan da bu. George, yaptıkları işin geleneksel FilistinMüziği olmadığını, sadece sahnede şiir okumadıklarını özellikle vurguluyor. Her şarkının bir hikaye anlattığını söylüyor.
Aa, ilginç.
Mesela bir şarkı, Güney Lübnan'daki evinde otururken tepesinden geçen İsrail bombardıman uçaklarının sesini duyduğu bir anı anlatıyor.
Bu bir haber bülteninden çok daha etkili bir tanıklık.
Bir nevi müzikal gazetecilik yani. Aynen öyle. George'un bir gazetede ilgisini çeken bir makaleyi okuyup onu şarkıya dönüştürdüğü bile anlatılıyor. Amacı çok net, insanlara dans etmeyi değil, İsveçlilere mücadelemizi öğretmekti. Vatanımın Toprağı adlı albümlerinin kapağı bile bu anlayışın bir kanıtı gibi sanki. Günlük hayatında ekmek pişiren sıradan bir Filistinli anne fotoğrafı. Ama o kadının duruşunda hem bir sadelik hem de inanılmaz bir güç ve direncenlik var.
Evet.
Sadece bir kapak değil, başlı başına bir manifesto gibi.
Her detayları böyle bilinçliydi. Müziklerinin sesine gelince o da tam bir melez, ne tam batılı ne de tam Arap, kendi deyimleriyle kendi seslerini yaratmışlar.
Nasıl bir sesti bu?
Belki Batı'nın protest şarkılarındaki gibi basit, akılda kalıcı bir gitar ritmi duyuyorsun ama sonra birden geleneksel bir Arap udunun melankolik melodisi giriyor araya.
Anladım.
Veya sözler İsveç'teki bir dinleyicinin anlayabileceği politik bir dille yazılmış ama anlatılan hikaye tamamen Filistin'e ait. Bu birleşim dinleyiciyi hem tanıdık hem de yabancı bir dünyaya aynı anda sokuyordu. Bu da mesajın çok daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlıyordu.
Ve bu mesaj ulaşıyor da grubun etkisi zamanla İsveç'in dışına taşıyor. Belgeselde anlatılan bir anı var ki, yani gerçekten inanılmaz. 1980'de İran'da Şah'ın devrilmesinden hemen sonra
Evet, o hikaye müthiş.
Lübnan'da Filistin Kurtuluş Örgütü tarafından eğitilmiş devrimci gruplar tarafından İran'a davet ediliyorlar. Bu, onların artık kendilerini küresel bir anti-emperyalist mücadelenin parçası olarak gördüklerini gösteriyor.
Kesinlikle. Kendilerini Şili halkıyla, İran halkıyla, emperyalizme ve faşizme karşı savaşan herkesle aynı safta görüyorlardı. Bu da Filistin davasını yerel bir sorundan çıkarıp küresel bir özgürlük mücadelesi haritasına yerleştiriyordu.
O anı gözümde canlandırmaya çalışıyorum. İran'da devrim sonrası bir atmosfer, konser veriyorlar ve bir anda elektrikler kesiliyor. Zifiri karanlık ama durmuyorlar.
Hayır.
Bir araba yaklaşıyor, farlarını yakıp sahneyi aydınlatıyor ve onlar o arabanın farlarının ışığında çalmaya devam ediyorlar. Bu filmlerde olur anca, inanılmaz bir adanmışlık. Bu hikayenin kendisi bile grubun ruhunu anlatmaya yetiyor.
Ve bu adanmışlık hiç bitmiyor. Yıllar sonra 2016'da grup Gazze ile dayanışma için yeniden bir araya geliyor. Ama bu sefer yalnız değiller.
Gençler de var.
Evet, onların müziğinden ilham almış, yolları onlar sayesinde aydınlanmış genç müzisyenler de sahnede onlarla birlikte.
Belgeselde konuşan genç bir müzisyen, Kofia için diasporadaki, özellikle İsveç ve Kuzey Avrupa'daki tüm Filistin direnişini başlattılar diyor.
Ne kadar önemli bir miras.
Bu ektikleri tohumun ne kadar derine kök saldığını gösteriyor.
Yani neredeyse 50 yıl sonra bile aynı ateş yanmaya devam ediyor. Özellikle bir şarkıları var, LevePalestina, yani Yaşasın Filistin. Adeta bir marş haline gelmiş durumda.
Evet, belgeselde o şarkı için gösteri şarkısı tanımı kullanılıyor. Çok doğru bir tanım bu.
Neden?
Çünkü bu şarkı kulaklıkla dinlenmek için değil, sokaklarda, protestolarda binlerce kişiyle birlikte haykırılmak için yazılmış. Kamusal bir bildiri, kolektif bir ses. Kofia'nın mirası bu yüzden sadece plaklarda veya albümlerde değil, asıl mirasları o mesajın ve o mücadelenin sesinin nesiller boyu devam etmesi.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Nasıra'da baskı altında hisseden tek bir adamın, George Totari'nin kişisel acısı ve öfkesiyle başlayan bir hikayenin nerelere geldiğini görüyoruz.
Evet.
Bu kişisel deneyimi alıp binlerce kilometre uzakta yepyeni bir ülkede hem İsveçlilerden hem Filistinlilerden oluşan bir grupla kolektif bir sese dönüştürüyor. Ve buradaki asıl güçlü fikir bence şu. Kofia'nın yaptığı şey yepyeni bir protesto dili yaratmaktı. Yani Filistin halk hikayelerinin ham duygusunu alıp İsveç solcu rock müziğinin erişilebilir enerjisiyle birleştirdiler. Duygusal bir köprü kurdular yani.
Aynen. Filistin'in adını bile duymamış insanlar için duygusal bir köprü inşa ettiler. Sadece kelimeleri değil, bir mücadele hissini tercüme ettiler. 50 yıl boyunca ayakta kalmasının ve bugün bile yankılanmasının sırrı da bu. Belgesel grup üyelerinden birinin şu çok güçlü sözüyle bitiyor. Bazı şeyler için hayatın boyunca savaşman gerekir ve bunu devralmaları için yeni nesillere aktarman çok önemlidir. Bu da sana üzerinde düşünebileceğin son bir soru bırakıyor aslında. Bilginin ve dezenformasyonun saniyeler içinde yayıldığı çağımızda bir hikayeyi, bir gerçeği canlı tutmak için sence ne daha güçlü? Manşetlerde bir gün kalıp unutulan bir haber mi? Yoksa nesiller boyu kalpten kalbe aktarılan bir melodi mi?
Bir haber bülteninin unutturduğu bir gerçeği, bir şarkının nakaratı 10 yıllar boyunca zihinlerde canlı tutabilir mi?